Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, iş makinesini kırıp parçaladığı bir kütlenin yanında şu anda. İç damarlar dışa çıkmış. Makinenin kırması sonucu. Şu şekilde göstereyim. Burada altını yakalayabiliriz. İşte bize lazım gelen iç damar bunlar arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sanıyor kocaman taşın tamamının maden olduğunu düşünüyorlar. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Bu iç damarlardaki minerallerden maden çıkıyor. Taşın tamamı bir malzeme değil. Bundan bilgimiz olsun. Yani şu iç damarlar kalın olur, ince olur. Burada altını yakalamaya çalışacağız. İş makinesini kırması sonucu meydana çıkmış. Genelde taşta altın zor belli olur. Şurada arkadaşlar. İşte altın burada. Yaprak gibi. Altın orada arkadaşlar. <laughs> Altın burada. Burada altın arkadaşlar. Ara damarlarda oluşan işte altın bunlar. Dış yüzeyde oluşmaz. Ara damarlarda oluşur. İşte ara damar dediğimiz bu. İş makinesinin kırması sonucu meydana çıkmış. Buyurun, parlıyor burada. Güneşte de tam belli olmasa da parlıyor. Evet arkadaşlar. Böyle yaprak gibi altını da görmüş olduk. Şöyle yaprak gibi. Buyurun. Şöyle arkadaşlar. İşte buralar bak. Şuralar altın. İç damarlardan çıkan. İşte bu oluşum. Maden oluşumu arkadaşlar. İç damar oluşumu. Şöyle su dökeceğim. Gördünüz. Güneşten ne kadar belli oluyor bilemiyorum. Buyurun arkadaşlar. İşte altın burada. Altın burada arkadaşlar. Altın burada. İşte iç damar oluşumu. Altın olmuş burada. Saf şekilde duruyor. Saf şekilde duruyor arkadaşlar. Saf şekilde duruyor. Hava da sıcak, bunaltıcı. Böyle bir çekeyim dedim. Sizleri bilgilendireyim dedim. Evet, ben ayrılamıyorum bundan. Hakikaten ayrılamıyorum. Çok hoş bir manzara. Yaprak gibi sarmış burayı. Yaprak. Yaprak gibi arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.